Merhaba arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Bugün yorumlarda e, bir video isteği gelmişti bize. Aynı numaralı bir irsaliye var uyarısı hakkında bir video çekmemiz istendi. Biz de bugün sizlere bu videoyu çekeceğiz. Nedir bu aynı numaralı irsaliye var videosu? Şimdi siz kayıt yapıyorsunuz. İçeride bu numaradan bir irsaliye daha var. Bu çakıştığı için size bu e, faturayı kaydetme imkanı vermiyor ve bu uyarıyı veriyor. Şimdi ben ilk başta bunu ne yapmam gerekiyor? Geliyorum, ya bunu manuel olarak düzelteceğim ya da fiş numaralamamdan düzelteceğim. Nasıl yapacağım bunu? Bu ekrana tamam dedim. Uyarıyı aldım şu anda. Detaylara geliyorum buradan. Bakın burada yedi numaralı irsaliye çakışıyor. Ya bunu manuel olarak sekiz yapacağım. Yani bir yükselteceğim çakışmaması için. Veya şimdi sekiz yapıyorum bunu. Ya bu şekilde yapacağım. Bu şekilde kaydedeceğim. Faturam bu şekilde kayıt olacak. Kaydet dediğimde zaten kaydedilmiş oluyor. Hata vermedi, uyarı vermedi veya burayı da kapatıyorum. Dosya fiş numaralama seçeneğini tıkladım. Kayıtlarda artı kısmı var. Oraya basıyorum. Ekranım açıldı. Nereye numaralayacağım? İrsaliyeleri. Çakışan çünkü şu anda irsaliye. Hangi irsaliye? Toptan satış irsaliyesi. Numara şablonu var. Buraya bir tıklıyorum. Burada bakın. Değiştir seçeneğini kullanacağım. Bakın en son yedi numara verilmiş. O yüzden çakışıyor olabilir. Burayı sekiz yapıyorum. Kaydet diyorum. Seç diyorum. Bir daha numaralama yapmıyorum. Bakın buradan sonraki ekrana vazgeç diyorum. Şimdi tekrardan bir kontrol edeceğim. Beraber yapalım. Satış faturaları dedim. Sol taraftan ekle dedim. Carimi seçiyorum buradan. Carimin ünvanını. Ahmet Onay'ı seçelim. Buraya bir malzeme seçelim. Maske dedim. Kaç adet? yüz adet olsun. elli kuruş olarak. Bakın e, detaylar ikiye gel, detaylara geldiğimizde burada bakın dokuz numarayı otomatik olarak verdi. Biz en sonuncusunu sekiz yaptığımız için bunu bu şekilde kaydedebilirsiniz hiçbir uyarı almadan. Bugünlük videomuz da bu kadar. Eğer size aynı numaralı bir irsaliye var uyarısı veriyorsa bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve günlük videolardan haberdar olmak için Logo Muhasebe'nin bildirimlerini açmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.